Evet, kaz avından geldik. Kazları temizledik. Şimdi Cebrail'in ee, burada şeyleri var. Ceylan eti, karaca eti. Onları dumanda pişirecekmiş, tuza yatırmış. Gelmişken onları da bir çekeyim dedim. Evet, kolay gelsin Cebrail.
Eyvallah.
<laughs> Karacaları burada yatırdın tuzlu şekerli suya, dinlendirdin. Onu bana söyledi.
Evet, bunu marina yaptık.
Evet.
Bir haftadır bu suyun içinde duruyor. Ayrıca buna içine şırınga, büyük şırınga tabii, tüsüleme şırıngası var. Onlar içine tabii tuzlu su basıyoruz.
Öyle mi?
Bu hızlandırıyor yani şeyini. At, on, atıyorum bir hafta bekleyeceksin suda.
Evet. Evet.
Dört gün bekletiyoruz.
E şimdi şu etin rengine bak, bir de şununkine bak. Bu da et yumuşasın böyle, daha lezzetli olsun diye asıp bekletiyorlar burada.
Evet.
Ne kadar bekletiyorsunuz onu?
Bir hafta falan şeyde bekliyor.
Biraz.
E, marina halinde.
Yo, şeyi diyorum, şu öbürünü asmışsınız ya orada.
O mu? O normalde beş altı gün bekler. Galiba arkadaşın işi, işi çıkmış. Gelip alamamış orada.
Et. <laughs> Unutmuş onu burada. <laughs> Ya şimdi aynı, aynı et, aynı hayvan daha doğrusu.
Ya unutmaz ya. Tabii tabii aynen.
Bir şunun rengine bakın. Ne güzel olmuş. Bunu tütsüleyecek sonra.
Tabii.
Mis gibi etin değerine değer katacak. Yani av, av eti kıymetli.
Bunlar,
Bunu en güzel şekilde değerlendirmek lazım. Bunlar da sırt.
bunlar suyunu bu şekilde bırakacak.
Oh, mis vallahi.
Sonra akşam bunu e, tüsün odasında tüsüleyeceğiz.
Tamam, siz onu yaparken bana o zaman kısa kısa çek gönder resimleri de. Buna ekleyeyim. Ee, merak ettim doğrusu nasıl olacak. Daha önce yedim, tadına baktım da şahane ama e, onlar küçük parçalardı.
Bunu normalde burada tüsülüyoruz. E, normalde burada tüsülüyoruz. Av arkadaşı Hakan'ın e, kendine özel evine tüsü odası yaptı.
Oh, ne güzel.
O, o bu etleri götürecek. Orada tüsüleyecek. Sonra
Hı hı.
yarısı bana yarısı ona paylaşacağız.
Öyle mi?
Tabii.
Ha, bir tane o zaman e, tütsüleme odası da ben yaptırsam.
Olur olur, neden olmaz?
<laughs> Sen getir. <laughs> Ben yarısını istemem yani. Yüzde yirmi beş yeter bana. <laughs>
Olur.
Vallahi yer müsait. Ee, burada her şey olur. Dolap burası, şurası. Bu da içerinin nemini alıyor zannediyorum.
Nemini alıyor, evet.
Değil mi?
Evet, soğutucu orada.
Yani nemsiz, soğutucu zannediyorum. Kaç derecedir burası? yedi derece var mı?
O da o aralarda var burada.
Ee, yedi derece falan civarı.
Termostat var burada. sekiz.
Ee, tahmin ettim.
Zaten bu otomatik. altı derecenin bak burada yazıyor.
Hmm.
altı derecenin altı şeyine üstüne çıkarsa otomatik soğutma başlıyor.
Ha, aynen, aynen.
Ee, Valla burada ee, evet, içerinin nemini alıyor.
Bu da kokunu alıyor şeyin içerinin. Nemini alıyor, evet.
E, arkanızda tabii belediye olunca işler daha farklı oluyor yani sizin.
Evet.
<laughs> Kendiniz yapıyorsunuz da bu burası belediyenin değil mi?
Ama bunları hep kendimiz yaptık. Evet evet.
Belediyenin burası. E, burada et kesme makineleri var, ne güzel. Şimdi avcı arkadaşlar merak eder. Yani e, burada e, büyük büyük geyik sığın da avlıyorlar.
Var orada vakum makineleri falan.
Onun için e, vakum makinesi işte gerekli her şey var burada. E, çok da güzel bir ortamı var. Şöyle çekeyim. E, belki dumanda yapılışını çeker miyiz, çekemez miyiz bilmiyorum ama işte burada mola alıyorlar. E, bugün kazavı yaptık sağ olsun. Güzel bir kazavı oldu. Davet etti beni. E, videoya da çektim. E, sonra işte burada indiriyoruz görüntüleri. Onun kamerasından da görüntüler aldık. Kazları temizledik. İşte arkada. Burası da böyle avcı kulübesi mi diyeyim, evi mi diyeyim artık, villası mı diyeyim. Böyle güzel bir ortam. Arkada da temizleme işlemlerini yaptık, bitirdik. Videoda hazır olduğunda paylaşacağım. İşte bugün cumartesi günü. Ee, ayın kaç olduğunu hatırlamıyorum ama şu anda saat zannediyorum bir civarı öğlen. Böyle bunları da size paylaşayım dedim. Orası mı tütsüleme odası?
Burası tüsüleme odası.
Ha, burada kendin de yapabiliyorsun yani istesen.
Evet evet. Burada makinesi var. Makinesini şu an içeri aldık.
Hı hı.
Ee, gelen arkadaş getiriyor makinesini. Böyle plaket türü şeyler var. Talaşlar.
Talaşlar evet.
Ondan honisi var. Oraya dolduruyorsun. Her bir talaş yirmi dakika falan gidiyor. O bittikçe otomatik yenisini veriyor.
Hmm, o da güzelmiş.
Sıcak veya soğuk nasıl istiyorsan.
Nasıl istiyorsun?
Tabii buraya, buraya asıyorsun etleri veya raf rafları var, koyuyorsun.
Hmm, sizin bura çok güzelmiş ya.
Buradan duman.
Ne güzel.
Burası
Kış geldiğinde değil mi?
ne zaman istersen kış, yaz sana kalmış.
Güzelmiş valla.
Evet.
Evet, burada böyleydi.
Bura böyle. Şimdi şu şeyi alalım içeriye.
İşlerimiz burada bitti. Artık gideceğiz. Bunları da bir çekeyim dedim gelmişken. Sizlerle paylaşayım istedim. Bakalım. Var mı hiç kaz görüntüsü?
Heh.
Kaz görüntüsü var mı hiç?
Kas, e, dört prosent, dört prosent kaldı.
<laughs> Geliyor mu? Çektiğimiz videolar. Ha, iyi az kalmış.
Evet.
Bunları eve götüreyim de. Neyse artık takipçiler e, güzel bir av seyreder inşallah.
Can aynen. Aynı anda umarım. Ya kaz avını çekmek zor. Yani kolay değil.
Evet.
Bir orman avı daha rahat çekim yapabiliyorsun da kazla ister istemez saklanman, hareket etmemen gerekiyor.
Hmm. Aniden geliveriyorlar.
Yani o yüzden de biraz sıkıntı oluyor.
Ya elimizden geldiğince yaptık artık bakalım.
Ya bir şeyler yaptık işte.
Evet.
Burada yok yok. Kıyma makinesi bile var. Zannediyorum şu kıyma makinesi değil mi?
O kıyma makinesi. Diğeri doğrama makinesi.
Doğrama makinesi. Şöyle salam gibi.
Yok bu pizza ateş.
Hangisi?
Bu doğru büyük ha, şeyleri doğru.
Ha şu, evet. Evet.
Bak.
Vallahi başka türlü o büyük geyiklerin içinden çıkamazsın zaten.
Etin içine de, etin içine de bununla e, enjekte ediyoruz şeyi.
Tuzu.
Tuz, tuzlu suyu tabii. Bu böyle bunu alıyorsun.
Vay be.
Böyle.
Onu ilk defa duydum ben ya.
Bunu suya koyuyorsun. Bunu çekip basıyorsun tabii.
Hem dıştan hem içten. Peki tuzlu olmuyor mu? Piştiğin şey et.
Hayır, onun tuz ayarı var. Mesela kaç derecede tuz istiyoruz? Bunun tuz şamandırası değil.
Hmm.
Bunu şeye atıyorsun. Şöyle göster istersen. Tuzlu suya atıyorsun.
Evet.
Burada ona göre derece ka- kaç kıvamı istiyorsun?
Hmm.
Mesela biz yedide yaptık. Daha sert istiyorsan sekiz, dokuz, on, daha düşük istiyorsan altı, beş.
Hı hı. Vay be. Vallahi güzelmiş ya.
E, şamandıra içine atınca ona göre şey veriyor.
Şahane.
E, tuz seviyesini belirliyor yani.
Hı. Kazavı yavaş yavaş bitiyor değil mi? Artık geyik avına başlarsın.
Tabii tabii. E, kazavı yani arada değişiklik olarak yaptığımız bir spor, hobi.
Güzel.
Daha çok orman avı.
Orman avı bana da daha cazip geliyordu.
Evet.
Ama kaz avını da şöyle bir iki kere yani o heyecanı yaşamak.
Kaz avı da güzel. Bir kere avı tabii.
Bugün bugün öyle bir av yaptık ki zaten e, getirmiş şeyi sağ olsun.
Aynen.
E, kahveydi işte. <laughs> Çikolataydı bilmem ne. Bir yandan sohbet ediyoruz. Ara sıra da e, kaz gelince patır patır indiriyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, burası bizim tütsü odamız. Bacamızda zaten duman çıkmaya başlamış. Lambasını yakayım. Çek Serhat şeyi. Buraya talaş dolduruyoruz. Gerisini kendi hallediyor.
Yeni başladık. Bir on beş on altı saat daha tütsülenecek. Düşük ateşte. altmış üç altmış beş dereceye gelesiye kadar. Burada et tütsülüyoruz. Burada et kurutuyoruz. Burada da balık tütsülüyoruz. Burası bizim tütsü odamız.
Neyse, video hazır olduğunda e, paylaşacağım inşallah. Bakalım, güzel bir kazavı oldu. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.